Yani böbreklerim, karaciğerim, akciğerim öyle bir anda iyileşti.
Aynen öyle. Bir anda. Nasıl oldu anlamadım.
Harika.
Harika. Asıl harika olan ne biliyor musun? Bebeğinin gözleri aynı annesi.
Hmm.
Fıstık yeşili.
Aa, bebek dedin.
Neyse işte şu karnında seni öldürmeye çalışan şey.
Hayır, hiç daha önce bebek demedin de.
Ağrı.
Hmm. Baş edemeyeceğim bir ağrı değil.
10 üzerinden.
4, 5.
Peki. Yataktan kalkmak yasak. Çiş, kaka, duş dışında yataktan çıkmak yasak. Bir de yaramazlık yapmak yok, anlarsın ya. Tamam. Bakma öyle, flörtleşme benimle. Flörtleşme.
Pardon, kendimi tutamıyorum da. Ya normal olacak bebeğim. Hı?
Yani iki kere doğmak ne kadar normalse o kadar normal olacak, evet. En azından tıbbi bir sorun olmayacak şimdilik.
Doktor. Teşekkür ederim.
Seni kurtarayım derken çocukcağızı öldürüyordum neredeyse. Hiç teşekkür etme. Bak çocukcağız dedim şimdi de, görüyor musun? Ne oluyor bana?
Ah.
Ne haber?
İyiyim. Sen?
İyi ben de. Çıkmıyor muyuz, gelmiyor musun?
Vallahi sen çık istersen. Ben biraz okuma falan yapacağım.
Hani işimiz bitmişti, kurtarmıştınız anneyle bebeği.
Doktorum ya ben. Yani tek hastam olmuyor, işlerim oluyor, okumam gereken şeyler oluyor.
Tamam, da niye ters diyorsun?
Yok terslemiyorum. Niye tersleyeyim ya? Olanı söylüyorum.
Yo, bayağı ters diyorsun.
<laughs> Hayır terslemiyorum. Terslemiyorum. Kusura bakma.
Tamam. Kolay gelsin sana doktor bey.
Konuşuruz.
Bir şeyler yemek ister misin?
Berraka'nın çantasını istedi, onu götüreceğim bir.
Tamam, beraber götürelim.
Ay, ne kadar güzel çıkmışsın.
Gülümsüyorum ya işte. Yani benim gülüşüm güzeldir.
Yok yok, yani bu daha değişik. Sanki ışıldıyorsun.
<laughs> Zeynep ya. Ayrıca ben her zaman ışıldarım.
Ya hayır, belli ki bir şey falan söylemiş. Gözlerinin içi gülüyor.
Fotoğrafa bakıyorum Zeynep. Fotoğraf bana bir şey diyebilir mi? Güzel bir fotoğraftı. Ben de gülümsedim böyle masum bir fotoğraftı daha doğrusu.
Ne vardı fotoğrafta?
Her zaman senin arkandayım.
Ya işte böyle. Hayaller Kilimanjaro, gerçekler Valide Atik -2. <laughs> Doktor ya kabul et işte. Sen busun. Senin doğana aykırı tatil.
Bu muyum? Yoksa bu muyum? Hangisiyim doktor? Bu değilim ben. Lütfen yapma.
Busun doktor bu.
Değilim.
Busun. Bak mesela bana bak. Ben mesela tatile çıkmak istesem çıkarım tatile. Yüzmekse yüzerim, dağsa tırmanırım. Ne bileyim şehre mi gittim, müze gezerim, sergi gezerim. Sonra ne yaparım? Gelirim bunu sevdiklerimle paylaşırım. Ama sen?
Ben yüzemem, dağa tırmanamam, müze sevmem, hiçbir şey sevmem, sergi, kokteyl, kanepeler. Iy. Nefret ederim. İyi ki varsın doktor sayende. Sen tatile çıkıyorsun da biz de birazcık sebepleniyoruz işte ucundan.
Evde görüşürüz.
Görüşürüz doktor. Hah. Mama.
Ve dedikleriniz doğruysa hemen size geleceğim.
Şurayı imzalayacaksınız. Tamam. Teşekkürler.
İyi misin? Ya, hala tedirginsen bir gece daha kalabilirsin. Yani taburcu olmana gerek yok.
Gayet iyiyim. Ayrıca bir de biraz sıkıldım.
Haklısın.
Her şey için teşekkür ederim İpek.
Bir şey değil.
Gerçekten. Bu da senin için.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Bana pek benzemiyor. Farklı bir gibiyim.
Yo, gayet sensin bence. Bu halini unutursan fotoğrafa bakarsın ara sıra. Tekmeliyor.
Ateş. Şuna bir bakar mısın?
Mesai saati bitti. Kusura bakma.
Ateş lütfen şuna bir bak.
Uçak bileti. Kanada'ya. First class.
Yani tatile çıkıyor olman çok iyi. Bu senin için büyük bir adım. Bir hayatın olsun diye çabalıyorsun. Hayattan zevk almaya çalışıyorsun. Bunu görmek sevindirici.
Özür dilemene gerek yoktu.
Özür dilemiyorum ki. Yani ayrıca niye dileyim?
Hata yaptın.
Bir hayat kurtardım. Ah, pardon, iki.
Annelik içgüdülerini seni alt etmesine izin verdin. Neredeyse iki kişiyi birden öldürüyordun. Böyle durumlarda gebeliği sonlandırırsın, anne yaşar. Senin yaptığın 100 seferin 99'unda hem annenin hem bebeğin ölümüne neden olur.
Bazen %1, %99'dan iyidir.
Hayır. 99 her zaman birden büyüktür.
Berrak ve oğlu için öyle değil. Hadi tatile git. Dinlen. Tamam?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.